Sa'd bin Muaz'ın radıyallahu anh şahsında sahabede kulluk anlayışı. Sahabe içerisinde çok önemli bir yeri olan Sa'd bin Muaz'ın iman üzere yaşadığı hayatın toplamı altı yıldır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraberliği sadece beş yıldır. Efendimizle beraber üç dört gazveye ancak katılmıştır. O ne Kur'an'ı baştan sona ezberlemiş, ne Suffa'da çok iyi bir talim ve terbiyeye tabi olmuş da bunun neticesinde ciddi bir ilmi seviye kazanmış, ne de malını Allah yolunda defaatle infak edecek bir zemin bulmuştu. Peki ne yapmıştı ki böyle bir ödülün, böyle bir ilahi taltifin muhatabı olmuştu? Sebebi şuydu. Risalet davasının sıkıştığı bir zamanda o davanın muallimine kol kanat germiş, ihlasla bir adım atmış, Yesrib'in Medine olmasında çok önemli bir rol oynamış, bu ise Gayretullah'a müsbet manada tesir etmiş ve neticede böyle bir iltifat-ı Rabbaniye'nin sebebi olmuştu. Hayat defterinin sayfalarını aralarken, Sa'd bin Muaz otuzlu yaşlara geldiğinde Efendimiz Mina'daki çadırları dolaşırken en son altı delikanlının çadırına varır ki o çadırda Sa'd bin Muaz'ın teyzesinin oğlu olan Esad bin Zürare ve beş arkadaşı vardır. Onların biat edip iman etmesiyle imanın mesajları o günlerde Yesrib'e girer. Bir sene sonra Esad bin Zürare on iki kişiyle Akabe'de tekrar Efendimizle buluşur. Biat bitince onlar bir Kur'an muallimi talebinde bulunurlar. Efendimiz de onlara hiç düşünmeden Musab bin Umeyr'i verir. Hazreti Musab'ın Yesrib'e gelişiyle yepyeni bir süreç başlar ve öyle bir noktaya gelir ki Yesrib'de bu iman davasından haberdar olmayan hiç kimse kalmaz. Duyanlardan biri de Abdüleşel oğullarının lideri Sa'd bin Muaz'dır. Musab'ın Yesrib'e gelişinin üzerinden daha bir ay geçmemiştir. Musab, insanları bu yeni mesaja taşırken bir gün Esad bin Zürare ile birlikte Abdüleşel oğulları ve Zafer oğullarına ait mahallelere gelmişlerdi. Orada bulunan bir bahçede Marak kuyusunun başında insanları toplamış, onlara bu yeni dinin mesajlarını aktarıyorlardı. Onların bu faaliyetlerinden rahatsız olanlar da vardı. İşte onlardan biri de Sa'd bin Muaz'dı. O anlarda Sa'd bin Muaz, Üseyd bin Hudayr ve bir kısım Evslilerin ileri gelenleri oraya yakın bir yerde toplanmış kendi aralarında sohbet ediyorlardı. İşte o an biri geldi ve Sa'd'a dedi ki, o senin kızdığın ve hakkında endişe duyduğun Mekkeli genç, teyzenin oğlu Esad'la beraber Marak kuyusunun başında insanları toplamış, onlara yeni dine ait bir şeyler anlatıyorlar.
Sa'd bu sözleri duyunca çılgına döndü. Hemen ayağa kalktı, Üseyd'e bağırarak dedi ki, "Git oraya, bizim zayıf iradeli adamlarımızın aklını çelen o iki adama hadlerini bildir. Sen bildirmezsen ben gelir bildiririm. Aslında direkt ben gideceğim ama teyzemin hatırına gitmiyorum. Yoksa gidip önce o Mekkeli genci buralara getiren Esad'a haddini bildirmem lazım." Bu sözler üzerine Üseyd hemen kalktı, mızrağını eline aldı, kılıcını beline taktı. Üseyd'le Sa'd arasında aynı kabileden olmanın dışında şöyle bir yakınlık daha vardı. Sa'd, Üseyd'in halasıyla evliydi. Bundan dolayı da araları çok iyiydi. Üseyd büyük bir kızgınlıkla Marak kuyusuna doğru yürümeye başladı. Esad onun gelişini görünce Musab'a dedi ki, "Gelen bu kavmin efendilerinden, en zekilerinden, en güçlülerinden ve en fazla sözü dinlenenlerden biridir. Ona göre..." Üseyd geldi. Elindeki mızrağı tam Musab'ın önüne doğru attı, toprağa sapladı ve Musab'ı hiç muhatap almadan direkt Esad'a döndü ve dedi ki, "Bu yabancıyı neden topraklarımıza getirerek zayıf iradeli insanlarımızı kandırmasına ve onların akıllarını çelmesine izin veriyorsun?" Daha Esad ona cevap vermeden yüzünden tebessümler yayılan bir hal ile Musab, "Ey kavminin efendisi!" diye nida ediyordu. Üseyd, sert, haşin ve her şeyi yapmaya hazır bir şekilde gelmiş, onlardan da sert bir cevap beklerken, Mekkeli yabancı adam çok sakin, vakarlı ve karşıdaki insanın meziyetlerini dikkate alarak ve kendinden çok emin bir halde bir nidada bulunuyordu. Musab'ın o nidasıyla o ana kadar Musab'a bakmayan Üseyd başını kaldırdı ve Musab'a baktı. Musab bir ay gibi parlıyordu. Yüzünde tebessüm vardı. Malumunuz tebessüm çok güzel bir tebliğ aracıdır. Bundan dolayı Efendimiz tebessümün sadaka olduğunu söylemiştir. Musab, Üseyd'in kendine baktığını görünce sözlerini sıraladı. "Ey kavminin efendisi! Sen buraya bizi kovmaya geldin. Ben sana bundan daha hayırlısını söylesem yapar mısın?" Üseyd meraklandı. "Neymiş daha hayırlısı?" dedi. Musab konuşmasına devam etti ve sözünün sonunda Üseyd iman etti. Üseyd bin Hudayr iman ettikten sonra Musab'la Esad'a diyordu ki, "Benim arkamda bir adam daha var. Eğer o adamı ikna eder de kazanırsanız, bilin ki onun kabilesinden hiç kimse ona itiraz edemez, onun peşini bırakmaz." Esad anlar onun Sa'd bin Muaz'dan bahsettiğini, "Hele sen onu buraya gönder de gerisi Rabbimize kalmış. O dilediğine hidayeti nasip eder, dilediğine etmez," demişti. Üseyd, "İnşallah onu size göndereceğim," der ve Sa'd'a doğru gider.
Öldürmeye doğru giderken dirilenlerden. Üseyd bin Hudayr saatler sonra dönünce Sa'd biraz ona da kızar. Bakar ki gelen odur. Yanındaki insanlara döner ve der ki, "Vallahi Üseyd gittiği gibi gelmiyor. Baksanıza giderken siması nasıldı, şimdi nasıl?" Doğruydu. Sadece değişen Üseyd'in elbiseleri değildi. Üseyd'in öfke ve gadapla dolan siması gitmiş, onun yerine şimdi tebessüm ve vakarla dolan bir sima gelmişti. Üseyd geldi. Daha konuşmadan Sa'd ona dedi ki,
Ne yaptın, hallettin mi?
Üseyd, "Evet, onlarla konuştum." Sa'd sordu. "Peki ne oldu?" Üseyd dedi ki, "Onlarla konuştum. Bence endişelenecek bir şey yok. Ama o Mekkeli genç çok farklı şeyler söylüyor. Bir de sen onunla konuşsan bence daha iyi olur." Üseyd, Müslüman olduğunu söylemiyor çünkü o anda böyle bir söz çok ters tepebilir. Onun o an için tek derdi Musab'la Sa'd'ı buluşturmak. Çünkü Sa'd da sözden anlayan biridir. O meclise girince o da ancak kendisi gibi çıkacaktır. Sa'd bin Muaz o anda büyük bir öfkeyle ayağa kalktı. Üseyd'e, "Ben bu meseleyi halletmen için seni gönderdim. Sense gidip gelmiş, onların güzelliklerinden bahsediyorsun. Anlaşıldı ki bu iş yine bana kaldı," dedi. O da mızrağını ve kılıcını alarak Marak kuyusunun yolunu tuttu. Esad onun gelişini görünce Musab'a haber verdi. "Gelen Sa'd'ıdır. Eğer onu kazanırsak bu iş tamamdır," dedi. Musab o an ellerini kaldırdı. "Rabbim," dedi, "ihlasımı ziyadeleştir, ihlasımı arttır," diye dua etti. O bir ihlas kahramanıydı. Ama buna rağmen bu duayı yaptı. Neden peki? Çünkü Musab çok iyi biliyordu ki sözü söyleyen insandır, kendisidir. Ama söze tesir veren Allah'tır. Kalpler onun elindedir. O dilemedikçe hiçbir şey olmaz. O dilemedikçe en güzel sözler bile karşılıksız kalabilir. Sa'd bin Muaz, Üseyd'den daha da öfkeli bir şekilde Marak kuyusuna doğru yürüdü. Hatta öldürmeyi bile aklından geçiriyordu. Ama Sa'd da niceleri gibi öldürmek için çıktığı bu yolda şimdi dirilecekti. Önce teyzesinin oğlu Esad'ın yakalarına yapıştı. "Eğer aramızda akrabalık bağı olmasaydı hiç kimse seni benim elimden alamazdı," dedi. Sonra Musab'a döndü ve ona tehditler yağdırmaya başladı.
Sen ne hakla bizim toprağımıza gelir, gençlerimizin kafalarını karıştırır, yıllarca atalarımızın inandığı dinden başka şeyler söylersin. Çabuk burayı terk et. Yoksa gözünün yaşına bakmaz ve seni de Esad'ı da elimdeki şu kılıçla buralardan çıkarırım.
Sa'd öfkeyle yoğrulan bakışlarıyla bu sözleri haykırırken Musab yine gayet sakin ve vakarlı bir halde ona bakıyor ve Üseyd'e dediği gibi şöyle diyordu. Ey kavminin büyüğü! Sakin ol. Sadece sözümü biraz dinle. Sonra ne dersen onu yaparız. Git dersen gider, kal dersen kalırız. Sadece biraz beni dinle. Musab öyle bir söz kullanmıştı ki Sa'd hiçbir şey diyememişti. Öyle ya, Musab'ın sözünü dinleyecek, sonra Sa'd ne derse o da onu yapacaklardı. Bunun üzerine Sa'd, "Söyle bakalım ne diyeceksin?" dedi. Musab besmele ile söze başladı. Musab'ın dilinden, aslında dilinden değil, yüreğinden çıkan iki isim Sa'd'ın yüreğinin tellerine dokunmuştu. Rahman ve Rahim, öfkeyle yanan yüreğine bir anda bir serinlik vermişti. Sonra Musab, Kur'an'dan bazı ayetler okumuştu. Ayetler okundukça Sa'd değişiyor, farklılaşıyor, adeta eriyordu. Bir müddet sonra Sa'd artık farklı bir havaya girmişti. Gönül sandıklarının kilitleri açılmıştı. İşte o an, o güzel mecliste Sa'd'ın şu sözü yankılanır olmuştu. Peki, bu dine girmem için ne yapmam gerekiyor? Musab şehadet cümlesini söylüyor, arkasından Sa'd da dilinden o büyük cümleyi bir daha düşürmemek üzere tekrar ediyordu. Esad bin Zürare ise o anlara tekbirleriyle eşlik ediyordu. İman, amel, temsil ve tebliğ. Sa'd bin Muaz öğreneceklerini öğrendikten sonra evine döndü. Sonra kavmini topladı. Bütün Evs ahalisini onlara önce kendini takdim etti. Beni nasıl bilirsiniz? Dedi. Onlar, sen bizim ulumuz, büyüğümüz ve efendimizsin, dediler. Sa'd sordu. Size bir şey söylesem bana inanır mısınız? Dedi. Onlar, evet kesinlikle inanırız, dediler. Sa'd devam etti. Ben bugün Mekke'den gelen elçi Musab'ın sözlerini dinledim. Vallahi şu ana kadar böyle güzel bir söz dinlememiştim. Allah'a yemin olsun ki o sözler Allah'ın katındandır. Çünkü bir beşer o sözleri söyleyemez. Ben de o sözlere iman ettim ve Müslüman oldum. Şimdi sizin de o sözlere inanmanızı istiyorum. Eğer inanırsanız kardeşlerimsiniz. Eğer inanmazsanız Allah'a yemin olsun ki kadın erkek hiçbirinizle konuşmayacak ve sizlerle konuşmayı kendime haram kılacak, yasaklayacağım. Bu sözler üzerine Evs kabilesinin büyük bir kısmı o gün Sa'd'ın vesilesiyle iman edecekti. Musab sadece Sa'd'ı kazanacak, Sa'd ise neredeyse Yesrib'in yarısını kazanacaktı. Bakın o günü Musab bin Umeyr nasıl anlatıyor. Allah'a yemin ederim ki o gün akşam olmadan önce Abdüleşeloğulları mahallesindeki erkek ve kadınların tamamı İslam'a girdi.
O gün Abdüleşeloğulları mahallesi halkı tamamen Müslümanlardan meydana gelen ilk mahalle olma şerefine nail oldu. Arşı titreten ameli görüyor musunuz? O günden sonra Musab'ın yeri Sa'd'ın evi ve yanı olacaktı. Sa'd, Musab'ın en büyük yardımcılarından biri olacak ve böylece imanın mesajları Yesrib'de kök salacaktı. Öyle bir hale gelecekti ki bir yıl içerisinde Medine'de imanın girmediği ev kalmayacaktı. Bir yıl sonra Musab, Akabe'ye arkasında yetmiş üç erkek, iki kadın, yetmiş beş kişiyle yürüyecekti. Tarihe ikinci Akabe biatı diye geçen o biata Sa'd bin Muaz katılamayacak, onun ailesinden Useyd bin Hudayr, Ebul Heysem ve Seleme bin Selame o biatta yerlerini alacaklardı. Sonrasında Yesrib'in kapıları imana tamamen açılacak, Müslümanlar gruplar halinde Medine'ye hicret edeceklerdi. En son Efendimiz de hicret edip Medine'ye gelecekti. Yesrib, Medine oluyor. Mescid-i Nebevi'nin inşasının ardından yapılan Ensar Muhacir kardeşliğinde Sa'd'ın nasibi bir rivayete göre Ebu Ubeyde bin Cerrah, bir diğer rivayete göre ki bu daha isabetlidir, Mekke'nin Sa'd'ı Sa'd bin Ebi Vakkas olacaktı. Efendimiz muhacirlerin Sa'd'ını Ensar'ın Sa'd'ına kardeş kılacaktı. Onlar da çok kısa bir zamanda Medine'de bir kardeşlik destanı yazacaklardı. Artık Medine'de her Müslüman için yepyeni bir dönem başlamıştı. Sa'd bin Muaz da bu yeni dönemde işin her safhasında kendine yakışan bir kâmetle yerini almıştı. O bir taraftan ticaretini devam ettirirken bir taraftan da imanın sorumluluğunu yerine getirmeye çalışırdı. Hicretin ilk aylarında Sa'd bin Muaz ticari bir maksatla Mekke'ye gelmiş, o günler daha Müslüman olmamış, çok iyi tanıdığı Safvan bin Ümeyye'nin evinde de misafir olmuştu. Dönmeye hazırlandığı anlarda Safvan'a Kabe'yi tavaf etmek istediğini söylemişti. Safvan onun hakkında biraz endişelenmişti. Çünkü o Medineliydi. Medinelilerse peygambere kucak açmışlardı. Bu yüzden ortam biraz gergindi. Bundan dolayı Safvan öğlen vaktinin daha iyi olacağını söyledi ve öğlen vaktinde onu yanına alarak Kabe'ye gitti. O anda Ebu Cehil'le Ümeyye bin Halef de oradaydılar. Sa'd'ı görünce çılgına döndüler ve aralarında sözlü bir atışma oldu. Onlar Sa'd'a hakaret ediyorlardı, Sa'd da onlara cevap veriyordu. Söz bir noktaya gelince Sa'd, Ümeyye bin Halef'e dedi ki, Ben peygamberimden senin yakın bir zamanda öldürüleceğini duydum.
Bu söz bir anda Ümeyye bin Halef'i adeta yıktı. Dedi ki,
Bunu Muhammed mi söyledi?
Sa'd, evet dedi. Ümeyye korkudan ne yapacağını şaşırdı. Çünkü sözü söyleyen, dost, düşman, herkesin üzerinde ittifak ettiği bir isim olan Muhammedül Emin'di. O günden sonra Ümeyye hep bu korkuyla yaşadı. Hatta Bedir'e gelmemek için epey bahane üretti. Ama Ebu Cehil'in baskısıyla geldi ve en son Bedir'de Bilal'in eliyle o gün haber verilen ölümü tattı. Arştan gelen haberler. Sa'd bin Muaz'ın hayatı kısa ama bereketli bir hayattır. Hendek'te yaralanıp Medine'ye gelince Efendimiz onu birkaç kez ziyarete gitmişti. Son ziyaretinden döndüğü gece Efendimiz'e Cebrail geldi.
Bu gece senin ümmetinden ölen kişi kimdir?
Onun ölümüyle bütün gök ehli birbirlerini müjdeledi. Onun vefatıyla arş titredi, sallandı. Dedi. Efendimiz, ben bilmiyorum. Ancak dün akşam Sa'd çok hastaydı. Sa'd mı? Diye sordu. Cebrail, evet ey Allah'ın Resulü. Sa'd vefat etti. Kavmi gelip onun cenazesini mahallelerine götürdüler. Dedi. Bunun üzerine Efendimiz Sa'd'ın evine doğru koşmaya başladı. Cübbesini toplamış öylece koşuyordu. Onu gören sahabe de koşuyordu ama onlar bir türlü Efendimizin hızına yetişemiyorlardı. İçlerinden biri,
Ya Resulullah, vallahi çok yorulduk, söyler misiniz ne oldu?
Efendimiz ise bir taraftan koşuyor, bir taraftansa şöyle diyordu. Cebrail bana Sa'd'ın vefatını haber verdi ve şu an semanın ehli bölük bölük yeryüzüne iniyorlar. Eğer onlar bizden önce Sa'd'a yetişirlerse aynen Hanzala'yı yıkadıkları gibi onu da yıkarlar da bizi o sevaptan mahrum bırakırlar. Koşun ve bu hayrı semanın ehlinden önce ele geçirin. Efendimizin Hazreti Sa'd'ın evine ulaştığında buradan sonrasını olaya şahit olan Seleme bin Eslem'den dinleyelim. Allah Resulü bir beze sarılı halde yatmakta olan Hazreti Sa'd'a doğru ilerlerken birden yavaş yürümeye başladı. Biz de arkasından geliyorduk. Bize olduğumuz yerde kalmamızı söyledi. Odada bizden başka bir insan da yoktu. Resulullah da parmaklarının ucuna basarak yürüyordu. Ona niçin böyle yaptığı sorulunca,
odanın içini melekler doldurduğundan oturacak yer bulamamıştım. Onlardan biri bana yer verdi. Ancak o zaman oturabildim.
Buyurdular. Daha sonra Efendimiz Sa'd'ın cenazesinin başına oturdu, gözyaşı döktü, ona istiğfarda bulundu. Sonra cenaze yıkandı ve defnedilmek için Baki kabristanlığına doğru yola çıkıldı.
Kabir alemine yolcu ediliyor. Bu arada cenazenin taşınması sırasında herkesi şaşırtan bir hadise daha yaşanıyordu. Sa'd bin Muaz'ın ruhu gibi cismi de heybetliydi. Onun cenazesi sahabilerin elleri üzerinde giderken hiç kimse bir ağırlık hissetmiyordu. Daha sonra bu konu herkes tarafından konuşulup çeşitli yorumlar yapılmaya başlanmıştı. Efendimiz bu konuşmaları duyunca,
"Hayatımı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki onu yetmiş bin melek taşıyordu."
buyurmuştu. Meleklerin iştirakiyle taşınan cenazenin defnine sıra gelmişti. Kabir kazılmıştı. Kazanlardan biri Ebu Said el-Hudri'dir. Diyecektir ki, öyle güzel bir koku topraktan geliyordu ki hepimiz bu kokuyu hissetmiştik. Sorduk. Efendimiz cennetin kokusu dedi. Böylece defnedilmişti Sa'd bin Muaz. Efendimiz onun cenaze namazını altı tekbirle kıldırmıştı. Yolunuz düşerse bir gün Baki kabristanlığına, en sonlara doğru Hazreti Ali'nin annesi Fatıma bint Esed'in kabrinin hemen arkasında iki kabir daha var. Onlardan biri Sa'd'ın, bir diğerse onun kabrini kazan Ebu Said el-Hudri'nindir. Allah onlara da, diğer ashab-ı kiram efendilerimize de rahmet eylesin. Bizleri onların yollarından ayırmasın. Rabbim bizleri de böyle derin imanlara, sarsılmaz ihlaslara, ihsan şuurlarına erdirsin inşallah. Efendimiz ve sahabe az yaşayan ama çok iş yaparak aleme iz bırakarak giden Sa'd bin Muaz'ı unutmadılar. Bakın, vefatının üzerinden dört yıl geçmiş, Devmetül Cendel emiri, Medine'ye bakanların gözlerini kamaştıran bir ipek kumaş göndermiş. Sahabe bu kumaşı birbirlerine göstererek kalitesini övüyorlar. O anda Efendimizin mübarek dillerinden dökülen cümle şu oluyor.
Siz bu elbisenin kumaşın yumuşaklığına bakıp şaşıyorsunuz. Allah'a yemin ederim ki Sa'd bin Muaz'ın cennetteki mendilleri, kumaşları bundan daha güzel ve daha yumuşaktır. Sa'd bin Muaz'la cennette olmak istemez misiniz? Kim istemez, değil mi? O halde onun yolundan yürümeli, yolunda kurban olduğu davaya kurban olmalı ki Allah bizi de ona kavuştursun. Duamız şudur ki cennette Rabbim onun ve diğer eshabın sofrasında bizleri buluştursun.